Kafana sıksalar ruhun duymayacak Memati.
Usta! Usta! İyi misin usta?
İyiyim Memati. Sen?
Seni gördüm ya, artık iyiyim. Yoksa ıstırap yaşadım usta. Aylar değil, ıstıraplar.
Ben de. Ben de. Abdülhey nerede?
Sorma. O da yoktu burada. Daha yeni çıktı ortaya. Meğer emanet ettiklerini toplamış kaçmış.
İyi.
Sen neredeydin usta? Nereye kapattılar seni?
Bilmiyorum Memati. Ama öğreneceğiz elbet nereye kapattıklarını. Erhan nasıl?
Haberin var mı?
Var Memati.
Bu kadar sıkıntının arasında çocuk bize hissettirmemeye çalışıyor ama... Bir tek. Ah.
Elbet alacağız bu kadar şeyin intikamını. Boşu boşuna sevdiklerimiz ölmediğine göre biz de boşu boşuna hayatta değiliz ya.